Evet arkadaşlar, geçtiğimiz yirmi iki Aralık'ta yine Sarıkamış şehitlerini anma günü vardı. E, çeşitli paylaşımlar oldu. E, Sarıkamış ismi geçince de doğal olarak Sindel ve Karazala Ebe'nin adı hemen ön plana çıkıyor. Biz de yaptığımız paylaşımlarla e, bugünü, e, bizim için acı olan bugünü hatırlamış olduk. Burada benim sizlere dikkatinizi çekmek istediğim başka bir şey var. Evet, Sarıkamış dendiği zaman ağıtlar, Sindel'deki diğer kişilerin yaktığı ağıtlarda Karazala Ebe'ye mal ediliyor. Burada bir şey de belirtmek istiyorum. Sindelli Cingözoğlu kardeşlerim, biz Karazala'nın torunuyuz, Sindelliyiz ve köyümüz adında da bir sitemiz var. Ve o sitemizde de Karazala Ebe'nin ağıtları, hayatını anlatan videolar var. Ee, Avşar kelimesi adında açılan sitelerin paylaştığı Karazalah, işte Sarıkamış, Sindel adı geçen o sitelerin paylaştığı e, şeyleri paylaşıyor kardeşlerim. Bunu neden yapıyorlar bilmiyorum. Karazala Ebemizin evi halen ayakta. E, mezarı da belli. E, Sindel'e gittiğiniz zaman veya Sindel'deyseniz TikTok'a, TikTok'a girip e, video çekiyorsunuz. Bu özel günde evinin orada olsun, mezarında olsun. Sitedeki Karazala Ebem'le ilgili videolar var. Hatice teyzemin, onun öz torununun söylediği ağıt videosu var. Ee, ben Karazala Ebe'min basında ve sosyal medyada konuşulmasından gurur duyuyorum ama Hatice teyzemin söylediği ağıtın videosu Cingözoğlu nokta com'da dururken Sarızlı bir annemizin videosunu paylaşan kardeşlerime de teessüf ediyorum. Bunu neden yaptıklarını da bilmiyorum. Yani o Avşar ismi geçen sitenin sahibi kendi adına bir site açsın bakalım kimler onun paylaşımlarını beğenecek veya yorum yapacak. Dediğim gibi Cingözoğlu obası öyle basit bir oba değildir. Her zaman için bu sosyal medyaya girdiğimizden beri görüyorum ki Cingözoğlu obası, Seyit Osman Cingözoğlu, Dadaloğlu, Aşık Osman, Cingöz Osman, Karazala üzerinden prim yapıyorlar. Siz de bunlara şakşakçılık yapıyorsunuz sevgili e, Sindelli Cingözoğulları. Dediğim gibi yani e, Karazala'yı başkasından duyup e, onun paylaşımlarını paylaşmanız e, olabilir, yapabilirsiniz, bir şey demiyorum ama bunu ben art niyet ve ırkçılık olarak görüyorum. Şimdi ben e, bu Sarıkamış adının hepsinin Karazala Ebem'e mal edildiğini, yalan yanlış ve kulaktan dolma söylendiğini bildiğim için Burada şimdi ben sizlere Sarıkamış Ağıdı'nın büyük bir bölümünü söyleyen Molla Mustafa'yı kısaca tanıtıp ve onun Karazalı ile beraber söylediği Sarıkamış Ağıdı'ndan size örnekler vereceğim. Evet, Molla Mustafa bilindiği gibi Hasan Ağa'nın oğlu, e, İdalardan Yirik Çerkez emmisinin kızı Bibisi Çubuklu Menzi'nin adını taşıyan Menzi ile evlenmiştir. E, Molla Mustafa bin sekiz yüz yetmiş sekiz doğumludur. Eşi Menzi Bibim ise bin sekiz yüz yetmiş dokuz doğumludur. Kendinden bir yaş küçüktür. Molla Mustafa bin dokuz yüz elli yedi yılında ölmüştür. E, Sindel'deki Kargalar sülalesinin dedesidir. E, ben Molla Mustafa hakkında e, yaptığım araştırmada büyük bir bölümünü hem emmisi hem de kayınbabası olduğu için e, onun hakkındaki en gerçek ve en doğru bilgileri Kara Ayşe ebemden almışımdır. Ve daha sonra da Halil Dayım olsun, Edem olsun, Mustafa Çavuş Dede olsun, onlara da Molla Mustafa hakkında sorular sormuşumdur. Yusuf Ağam olsun, Hüseyin Bebek Dayım olsun ve onun hakkında bilgileri topladım. Ee, Molla Mustafa bilindiği gibi dedim Kara, e, Kargalar sülalesinin dedesi ve onun üç tane oğlu vardır. Hacı Hamit, Hacı Osman ve Battala. Bunun, bunların soyu Sindel'de devam ediyor. Büyük bir çoğunluğu da Kayseri'de yaşıyor. Ee, sonra ben bu neden e, Molla Mustafa'ya Garga Mustafa demiş, bunu da araştırdım. Ve Ayşe Ebe'nin bana söylediği çeşitli söylentiler var. Alaya alınan, alınan laflar var ama eskiden e, Kayseri'ye bir şeyler satmaya giderlermiş. İşte odun satmaya, patates satmaya giderken kanıyla giderlermiş. Ve Molla Mustafa dedenin e, çarığına batan taşlar diken yolda giderken işte artık e, sekermiş böyle. E, sekerek yürüdüğü için de bazen de sıcaktan çarığın altı da aşındığı için ayağı yanarmış. Sekerek yürüdüğü için Karga Mustafa demişler. Bazı kendini bilmez kişiler, işte art niyetli kişiler Sindel'de işte yok e, ayakkabısını çıkarıp eline alırmış da gidermiş de eskimesin diye. Bunlar safsata, bunlara e, inanmayın. E, bunu art niyetli kişiler e, Molla Mustafa gibi bir hafız kişiyi kötülemeye çalışıyorlar. Bunları da kınıyorum ben. Bunu da böyle açıkladıktan sonra dediğim gibi Molla Mustafa e, Kurtuluş Savaşı'na, yani Kurtuluş Savaşı'ndan önce Birinci Dünya Savaşı'na bin dokuz yüz on dörtteki seferberliğe bekçi olduğu için gitmemiştir. Ve Koca Söğüt'ün başından da derelere seferberliğin ilan edildiğini e, çağırıp emmilerini, kardeşlerini, emmioğullarını e, Sindel'e çağıran kişidir. Ve e, Molla Mustafa kardeşi Memiş Sivas'a yaralı gelip orada ölünce kardeşi Musa Bey ve Edem Azgın Osman Cingöz'le de gidip onu Sivas'ta bulan, oraya defneden kişidir. Daha sonra Sindel ve Sivas arasında ağıdının büyük bir bölümünü söylemiştir. Bunu bana Edem anlatmıştır, onunla gidip geldiği için. Daha sonra da Karazalı Ebem'in önüne gelen devlet görevlilerinin ölen kişileri açıkladığında da o yolda söylediklerinin birçoğunu orada tekrar etmiştir. Ve bunlar e, zamanımıza gelene kadar Karazalı Ebem'e mal edilmiştir. Molla Mustafa e, Sivas'ta yedi yıl medrese eğitimi alan, güzel Kur'an okuyan alim bir kişidir. Ve şu ana kadar da bizler onların torunları, onun halen ben Molla Mustafa'nın torunuyum diye mirasını yemekteyiz. Ne onun gibi torunlarından bizler, yani onun gibi bir Kur'an okuyan bir hafız kişi çıkaramadık. Bu da bizim ayıbımız. Ben şimdi e, Molla Mustafa'nın Karazalı Ebem'e mal edilen şiirlerini sizlere e, açıklayacağım burada. E, çünkü hepsini Karazalı Ebem söylememiştir. Molla Mustafa birçoğunu söylemiştir. E, Karazalı Ebem'in kapısında söylenen bu ağıtların o anda Molla Mustafa dediğim gibi Sivas'tan e, Memiş Dedemi e, Sivas'a bırakıp gelirken e, söylediği ağıtları orada tekrar etmiştir. Bunu bana Edem Azgın Osman Cingöz anlatır, anlatmıştır. Molla Mustafa genelde Karazalı Ebem'in ağıtlarına bakıldığı zaman askeri e, kelimeler geçen ağıtları söylemiştir. Ve ilk söylediği şey de Molla Mustafa'nın Sivas'tan Sarıkamış'tan bir haber verin Memiş'ten, hasta mağara arabacı yavaş indirin yokuştan. Bu yıllardır Karazalı Ebem'e mal edilen bir dörtlüktür. Bunu Molla Mustafa kardeşi Memiş'e söylemiştir. Bir de e, Memiş, kardeşi Memiş ve emmisi Bekir Ağa'nın altı oğluna e, Molla Mustafa'dan başka kimse Sindel'de ağıt söylememiştir. İki dörtlük Bekir Ağa'nın ikinci karısı Sırplı döndü. İki dörtlük de Bekir Ağa'nın kızı Fatih söylemiştir. Geri kalan Bekir Ağa'nın oğullarıyla ilgili ağıtları Molla Mustafa söylemiştir.
Aziziye baba yurdum, Kafkaslara tabur kurdum. Benim korkum Moskova değil, Karakış'a kurban verdim diyor Molla Mustafa. Dediğim gibi bu yıllardır Karazalev'e mal ediliyor. Çadırlar dağa kuruldu, hücum borusu vuruldu. Sarıkamış'ın uğruna doksan bin şehit verildi diyor Molla Mustafa. Sarıkamış derler ordunun yeri, yaralanan asker sevk olur geri. Benim kardeşimin iki adı var, birisi Memiş'te, birisi Sarı. Bu anamın dedesi Memiş oluyor. Kardeşi bahsettiğim gibi. Sarıkamış derler ordu dergaha, karıkmış elleri tutmaz parmağı. Yaralı Sivas'a gelen Memiş'in Tasindele geldi kanlı köyüne. E, Memiş dedemin e, orada handa bir brandaya sarılı olarak bulmuştur Molla Mustafa ve Musa Bey kardeşleri. Edem Osman Cingöz de yanlarındadır ve orada e, o üzerinde Sindel'den giyip gittiği kanlı köynek, işte Afşarlar ve sizler eskiler bilir köynek, onu Molla Mustafa Sindel'e getirmiştir. Burada da ondan bahsediyor. Şimdi de Bekir Ağa emmisinin oğullarına söylüyor. Kayanın başına çıkar, derelere eder zılgıt, şarapnal gelip diyence kanı akmış ılgıt ılgıt. Burada da Ahmet Ağa'ya, Bekir Ağa'nın savaşa giden büyük oğlu Ahmet Ağa'dan bahsediyor. Elini elim alırım da giderim dereye aşağı, diyanedim de göremedim kayıp emmimin uşağı. Yani Bekir Ağa'nın oğullarının kapılarında olmadığını, Bekir Ağa'nın evi şu anda Sindel'de Cinnali emmimizin evinin yerinde eski bir ev varmış. Bana büyüklerimin anlattığı. Ee, Bekir Ağa'nın evi Cinnali emmimizin evinin olduğu yerdir. Daha sonra Cinnali emmimizin babası, Edem'in babası Bayezid Ebru Çavuş bu evin altını yapmıştır. Eski evi yıkarak daha sonra da Cinnali emmimiz şu anda yıkılmakta olan evin üstünü yapmıştır. Yani kendi kapılarından, o zaman da Molla Mustafa'nın evi Hacı Karadayımızın evidir. Oradan o tarafa doğru bakınca öyle, öyle diyor işte, elini elime alırım da giderim dereye aşağı, diyanetimde göremedim kayıp emmimin uşağı. Yani Bekir Ağa'nın çocuklarının kapıda dolaşmadığını, girip çıkmadığını belirtmek istiyor. Daha sonra gene devam ediyor. Yapısı bialer yapısı, Poyraz'dan tuttu dipisi, çıkar çıkar da bakarım, çıkar çıkar da diyanerim örtük ağamın kapısı. Yani Bekir Ağa'nın kapısının kapalı olduğunu söylüyor burada da, çok acıklı bir dörtlük. Bir daha söyleyeyim. Yapısı bialer yapısı, Boyraz'dan tuttu dipisi, çıkar çıkar da diyanerim örtük ağamın kapısı diyor. Bekir Ağa'dan bahsediyor. Daha sonra Memiş dedeme gene bir ağıt söylüyor.
Parmakları kamış gibi, dişi parlar gümüş gibi, şöyle döndüm baktım mıydı bir siması memiş gibi. Yani burada da ikinci şeyde de Hacı dedemden bahsediyor. Yani oğlunun babasına benzediğini söylüyor. Daha sonra Molla Mustafa e, anamın babası Hacı Mehmet ve e, kızı Zala vardır. Bunun ikisinin ölümüne de ağıtlar söylüyor. E, Hacı dedem genç yaşta ölünce ona da birinin kaşı tilifli, birinin dişi elifli, bacıların kurban olsun dulu durna zülüflü. Yani bacıların kurban olsun diyor Sevik Büyüm ve Dudu Büyüm'den bahsederek Memiş dedeme. Molla Mustafa'nın Zala isminde bir kızı vardır. Telli Çavuş'un oğlu Sarıkamış'ta şehit olan Ahmet'le evlenmiştir. Ahmet Sarıkamış'ta şehit olunca Zala Çördüklü'den Çolak ile evlenmiştir. Ve Çördüklü'de hastalanıp orada da bakan olmayınca e, Sindel'e hasta hasta e, Çördüklü'den yayan gelmiştir. Ve onu yayan, biz Kağan başı diyoruz işte, biliyoruz. Kağan başından çıkınca orada görüyor Molla Mustafa ve ona şöyle bir ağıt söylüyor kızına. Musa'm bana darılma, ben ağlarım dura dura, Sekiden bir gelin çıkmış, karabelik tura tura. Burada kızına söylüyor işte. Kızı da Sindel'e geliyor. Zala genç yaşta ölüyor. Molla Mustafa'nın kızı Zala, dediğim gibi Telli Çavuş'un geliniymiş. Daha sonra Hacı Dedem öldükten sonra da Hacı Dedem'e de şöyle bir dörtlük söylüyor Molla Mustafa. Büyük evin yüksek havlun kime teslim ettin yavrum? Teneşire çıkarmışlar kara keklik kıvrım kıvrım. Bu ben size bu dörtlüklerden yani e, seçtim yani böyle Molla Mustafa'nın ağıtlarından hepsini e, söylemek büyük zaman alır. Video uzun olduğunda da olmuyor. O yüzden kızına söylediği, Hacı Dedem'e söylediği, Bekir Ağa emmisinin oğullarına söylediği ve Sarıkamış'a, e, Karazalebeme ve mal edilen dörtlükler bunlardır. Dediğim gibi Molla Mustafa, kısaca tekrar Molla Mustafa'yı tanıyacak olursak, Sindel'deki Hasan Ağaların Kargalar Kanadım dedesidir. Sarıkamış ağıdının Karazalebeme mal edilen az önce okuduğum dörtlükleri o söylemiştir. bin dokuz yüz elli yedi yılında ölmüştür. E, ve Molla Mustafa da dediğim gibi alim bir kişidir ve bizler onun torunları olarak onun gibi bir kişi soyundan gelenler çıkaramadık. Bu da bizim ayıbımız. Burada Molla Mustafa'nın kısa öz, özgeçmişi ile ilgili yazılar vardır.
Bir türlü bu pandemi dolayısıyla dediğim gibi e, kitabımızı da çıkaramadık. Her şeyimiz hazır. Birkaç tane ufak eksiklerim var. İnşallah orada Karazala ile ilgili olsun, e, Molla Mustafa ile ilgili olsun. Molla Mustafa Sindel'in üçüncü hanesinin bir numarasıdır. Onun da bütün bilgileri mevcuttur bizde. Büyüklerimden aldım bu bilgileri. Ben bunları kendi kafamdan uydurmadım. Ee, dediğim gibi sizler Sarıkamış denildiği zaman kulaktan dolma uyduruk bilgileri paylaşacağınıza Molla Mustafa'nın evi de Sindel'de. Söylediği ağıtları da isterseniz bu söylediğim şeylerden yazın. Paylaştığınız sayfaya yazın. Adını söyleyin. Karazala Ebe'nin mezarına gidin. Orada TikTok'ta dediğim gibi TikTok'ta video yapıyorsunuz. Ben bilmiyorum oraları. Görüyorum paylaşımlarınızdan. Onları paylaşın. Yani Sindelli olduğumuzu belli edin. Babanıza, dedenize sahip çıkın. Benim amacım Sindel'in geçmişini, geleceğine ışık tutmak. Yani sizlere Cingözoğlu Obası'nın basit bir oba olmadığını, bunu iyi bilen tarihçilerin Cingözoğlu Obası'nı kullanarak site açtığını, site kurduğunu, beğeni topladığını görüyoruz. Kitap çıkardığını bunu defalarca söyledik. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir sonraki videomda yine Karazala Ebem'e mal edilen e, Karahamma, Edem'in anası Karahamma'nın ağıtlarını ve Karahamma'yı kısaca tanıtacağım. Şimdilik hoşça kalın.